Takla atan otomobil sürücüsü yaralandı. Konya'nın Ereğli ilçesinde kontrolden çıkan otomobil yol kenarında bulunan çalılık alana uçtu. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. Kaza sabah sekiz sıralarında Konya-Adana karayolu üzeri Ereğli Şeker Fabrikası kavşağında meydana geldi. Vecdi Yıldız idaresindeki sıfır bir B D M otuz sekiz plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında bulunan çalılık alana uçtu. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüye ilk müdahale olay yerinde yapılırken daha sonra sağlık ekipleri tarafından Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma devam etmekte.